Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yeleğimin üzerindeki bu sevimli ayıcıkların yapılışını anlatacağım. Çok sevimli ve çok güzel duruyorlar. Başka yerlerde de süslemelerinizde de kullanabileceğiniz bir motif. Tığla yapılan bir motifimiz. Dilerseniz şimdi bu ayıcıkların yapılışına geçelim. Ayıcıklarım için yeleğimi kenara alıyorum ve ayıcıklarımın yapımına başlıyorum. İlk olarak sihirli halka yapıyorum. Şu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. Yaptıktan sonra şu şekilde tığımla sihirli halkamı sabitliyorum ve iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. İkili trabzan. Başını dola. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde on iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Başını doladım. İki kere de çekiyoruz bu şekilde. on iki tane olana kadar bu şekilde yapıyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra buradaki ipimizi çekiyoruz şu şekilde. Ve burada ilk yaptığımız trabzanımıza şu şekilde bağlıyoruz ve ilmek kaydırmayla bağladık gördüğünüz gibi. İki tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani iki kere batarak artırma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı yere iki kere batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir kere battım. Tekrar aynı yere batıyorum ve ikinci ikili trabzanımı yaptım. Bütün sık iğnelerim tepelerine bu şekilde batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum.
Sıra başına kadar hepsine çift batarak geliyoruz. Evet, hepsine çift batarak başa kadar geldik. Toplamda yirmi dört tane ikili trabzanımız oldu ve baştaki yaptığımızın tepesine batıp ne yapıyordum? İlmek kaydırmayla bağlıyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Bir kere battım. Daha sonra başını doladım. Yan tarafa geçtim. İkili trabzanımı yapıyorum. İki kere batıyorum aynı yere. Bir tek bir çift yapıyoruz bu sırada da. Üçüncü sıramızda da bir tek bir çift olacak şekilde tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi bir öncekine tek battık. Buraya çift batacağız. Bundan sonrakine tek batacağız. Buradan sonra çift. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir tek bir çift olacak şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bir tek bir çift olacak şekilde sıra başına kadar yaptık. Gördüğünüz gibi ve en baştaki yaptığımıza ilmek kaydırmayla bağlıyoruz bu şekilde. Boyutu bu şekilde olacak. Buradan sonra kulak kısımlarını yapacağız. Dilerseniz daha da büyütebilirsiniz. İki tek bir çift şeklinde giderek biraz daha büyük istiyorsanız o şekilde büyütebilirsiniz de. Ben bu şekilde yeterli buldum. Devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Dibine battım. on tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemi yaptıktan sonra kulak kısmını yapıyorum. Başını doluyorum. Sık iğnemin içine batarak ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Aynı yere batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi aynı zincirin içine batıyoruz. Başını iki kere doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç kere de çektik gördüğünüz gibi. Başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde altı tane de üçlü trabzan yapacağız.
Üç kere de çekiyoruz. Üçüncüyü yaptım. İki kere doladım. Dördüncü üçlü trabzanım. İki kere dola. Beşinci. Hep aynı yere batıyoruz. Altıncı, altıncı, üçüncü üçlü trabzanımızı yaptıktan sonra başını doluyorum. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. İkili trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi toplamda on kere batmış olduk aynı zincirimizin içine. Yani iki tane burada ikili trabzan yaptık. Daha sonra ortada altı tane üçlü trabzan yaptık. Bu kenarda da iki tane ikili trabzanımızı yaptık. Daha sonra hemen yanındaki ne değil de bir sonrakine batarak sık iğnemi yapıyorum bu şekilde. Bu arada da sekiz tane sık iğne yapacağım. Bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar buradakinin aynısını yapıyoruz. Başını doluyorum. Aynı sık iğnemin içine ikili trabzanımı yapıyorum. Başını doladım. İkili trabzanımı yapıyorum. İki tane yaptım. üç kere başını dola. Pardon, iki kere dola. üç kere de çek. altı tane de bu şekilde üçlü trabzanımı yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. İki kere dola. Dördüncü, iki kere dola. Beşinci, iki kere doladım. Altıncı üçlü trabzanımı yaptım. İki tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki. Hemen yanındakine değil, bir sonrakine batarak sık iğnemi yapıyorum. Buradaki başlangıç noktasına kadar olan yere kadar sık iğne yapıyorum bu şekilde. Daha sonra üst kısımdaki gözlerin ve ağız kısmını yapacağız ayıcığımızın. Buradan sonrasında ipimizi kopartacağız. Gözlerini ve ağız kısmını yapacağız. Evet, başlangıç noktasına geldim. İlmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz burada. Gördüğünüz gibi ayıcığımız ortaya çıktı. Şimdi göz ve ağız kısmını yapmaya geçelim. Evet, ayıcığımızın gözleri için beyaz ip kullanıyoruz şu şekilde. Sihirli halkamı yapıyorum tekrar. Ve sihirli halkamı sabitliyorum. Daha sonra içine altı tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi yaptım ve ipimi çekiyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum şu şekilde ve ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra buradaki sık iğnelerimin hepsinin tepesine çift olarak batıyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesinin içine iki tane batıyoruz. Toplamda altı tane sık iğnemiz on iki tane sık iğne olacak. Aynı yere batıyorum. Yan taraftaki sık iğneme battım. Tekrar aynı yere batıyorum. Evet, son kez aynı yere battık ve ilk sık iğnemin tepesine batarak ilmek kaydırmayla bağladım ve bir zincir çekiyorum. Biraz şu şekilde ipimizi keseceğiz. Dikmek açısından şu şekilde kesiyorum ve gözümüzün birini yapmış olduk gördüğünüz gibi. Bu şekilde diğer gözümü de aynı şekilde yapıyorum ve ağız kısmına geçiyorum. Evet, ağız kısmına geçiyorum. Sihirli halkamızı yaptık. Daha sonra üstünün siyah işlemelerini yapacağız. Sık iğnemi yaptık, pardon, sihirli halkamı yaptıktan sonra altı tane sık iğne yapıyorum buraya da. üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi yaptım ve burayı çekiyorum. İlkine ne yapıyorum? Batıyorum ve ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra hepsine çift olarak batıyoruz. Buradaki altı tane on iki tane oluyor. Sıra başına kadar hepsine çift olarak batıyoruz. Bu şekilde.
Evet, hepsine çift olarak battık. altı tanesi on iki tane oldu. En baştakine batıyoruz. Şu şekilde ilmek kaydırmayla bağlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada da bir tek bir çift yapıyorum. Birine bir tane batıyorum. Diğerine iki tane batarak devam ediyorum. Bu şekilde. Evet, bir tek batıyorum. Hemen yanındakine çift batıyorum. Bir, iki. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift olarak batıyoruz sıra başına kadar. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Ve baştaki sık iğnemin tepesine batıp ilmek kaydırmayla bağladım. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. Burada da aralıklarla batacağız. Sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Tek battım. Daha sonra bir tane çift batıyorum buraya. Aynı şekilde sekiz tek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir çift. Toplamda iki kere artırmış olduk. Bu sırada da ilmek kaydırmayla bağlıyoruz ve ağız kısmımızı da tamamlamış oluyoruz. İpimizi biraz uzun kesiyoruz dikmek için şu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi ağız kısmımızı da yaptık. Şimdi üstünün işlemelerini yapacağız. Evet, ağız kısmımızın işlemesini yapıyorum. Şu şekilde ucu küt bir iğneme gördüğünüz gibi siyah ipimi taktım ve bağladım. Şimdi ağız kısmını, pardon burun kısmını ve ağız kısmını yapacağız. Buraya şu şekilde batıyorum. Hemen gördüğünüz gibi bir üstüne batıyorum ve buradan ipimi çıkarıyorum. Daha sonra şuradan batıyorum. Bir sonrakine de şu şekilde şuraya batıyorum. Buradan çıkarıyorum. Burayı dolduruyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi siyah ipimizle bu kısmımızı dolduruyoruz.
Evet, burun kısmını bu şekilde doldurduk ve en son şuradan batıyorum. Diğer yere batıp bu şekilde düzgün durması açısından daha sonra ağız kısmını yapacağız. Şu şekilde batıyorum ve hemen şöyle şu hizaya batıyorum. Şu şekilde battım ve ağız kısmını yapıyorum burada. Şu şekilde ağız kısmına bu taraftan da belirlediğiniz aralıklarla batabilirsiniz. Şu şekilde göz kararı batıyorum ben. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Tekrar şuradan batıyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi ağız ve burun kısmımızı tamamlamış olduk. Arkada ipimizi sabitleyeceğiz ve keseceğiz. Gözlerimizi işleyelim. Evet, ağzımızı işledikten sonra gözlerimizi de işliyoruz. Şu şekilde batıyorum ve ortadan batarak şu etrafını dolanıyoruz. Buraları, beyaz kısımları kapatacak şekilde iğnemizle, bu şekilde siyah ipimizle etrafını tamamen bu şekilde dolduruyoruz. Evet, bu şekilde her tarafını dolduracağız. Bir tane gözümü yapmıştım. Bu şekilde her tarafını doldurup gelelim. Evet, işlemelerimizi de yaptıktan sonra dikim aşamasına geçiyoruz. Şu şekilde ipimi iğneme taktım ve ayıcığımı alıyorum. Şu şekilde gözlerine şu kısımlara dikiyorum. Şu şekilde ayarlayıp tutuyorum ve dikmeye başlıyoruz. Şu şekilde bir buradan batıyorum. Daha sonra bu şekilde batıp bu şekilde buraya dikerek sabitliyoruz. Evet, gözlerimizi bu şekilde dikelim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde dikiyoruz. Diğer gözümüzü de aynı şekilde dikelim. Evet, gözlerimizi diktik ve ağız ve burun kısmımızı da dikiyoruz. Şu şekilde ikisinin ortasına şu şekilde ayarlıyorum ve dikmeye başlıyorum. Aynı şekilde dikiyoruz. Etrafını bu şekilde dolanarak sabitliyoruz. Evet, ağız kısmımızı da bu şekilde dikelim. Evet, ağız kısmımızda diktik. Gördüğünüz gibi ayıcığımız ortaya çıktı. İstediğiniz her yerde süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Oldukça şık ve güzel bir model gördüğünüz gibi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.